Son notları da bize Ahmet Hamdi Çiçek aktaracak. Ahmet, söz sende.
Hande Koçyiğit, 28 Mayıs'ta gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri için Şanlıurfa'da da hazırlıklar tamamlandı. 1 milyon 222 bin 443 seçmen kurulan 4095 sandıkta oy verme işlemlerini gerçekleştirecek. Evet, 2 milyon 170 bin nüfusa sahip Şanlıurfa parlamentoda 14 milletvekiliyle temsil ediliyor. 14 Mayıs'ta yapılan seçimlerde Cumhur İttifakı'ndan Adalet ve Kalkınma Partisi 8 milletvekili, Milliyetçi Hareket Partisi 1 milletvekili aldı. Cumhuriyet Halk Partisi 1 milletvekili ve Yeşiller Sol Parti de 4 milletvekiliyle Şanlıurfa'daki seçimi tamamlamıştı. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan 14 Mayıs'taki birinci tur seçimlerinde seçimi açık ara önde tamamlamıştı Şanlıurfa'da. %62'lik bir oy almıştı ve seçimlerde çok dikkat çeken bir rakam da yine Şanlıurfa'da yansımıştı sandıklara. Harran ilçesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a %94,52'lik bir oy çıkmıştı. Evet, yarın yapılacak seçimler için okullarda sandık kurulum işlemleri tamamlandı ve seçimlerde herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için merkezde 5810 polis, kırsalda ise 3071 jandarma sandık güvenliğini sağlayacak. Bu notları aktardıktan sonra sözü şimdi size bırakıyorum.
Ahmet Hamdi Çiçek.